Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kilo veremeyenlerin yaptığı beş hatadan bahsedeceğim. Genellikle her yolu denedim, çok az yedim, yine de kilo veremiyorum diyorsanız bu videoyu lütfen dikkatlice dinleyin. Çünkü birçok kişi aslında gün içerisinde farkında olmadan kilo verme süreçlerini yavaşlatacak, kilo verme süreçlerini durduracak hatalar yapıyorlar. İşte bu hatalardan ilki aralıklı orucu yanlış uyguluyorlar. Biz hızlı sonuçlar almak istiyorsak aynı zamanda kilo verirken de vücudumuzu desteklemek ve sıkılaşmasını sağlamak ve etkili sonuçlar alarak motivasyonumuzun yükselmesini istiyorsak diyet yöntemini doğru uygulamamız gerekiyor. Eğer aralıklı oruç programı yapıyorsanız ve bunu yanlış aralıklarla besin alımını yaparak gerçekleştiriyorsanız maalesef kilo veremezsiniz. Çok geç saatlerde eğer aralıklı orucunuzu bitiriyorsanız, örneğin ilk öğününüzü ikide yapıp son öğününüzü akşam onda yapıyorsanız maalesef yediğiniz yemeklerde salgılanan insülin bu yemekleri depolamak için kullandıracaktır. Çünkü gün içerisinde salgılanan insülinin yaptığı işlevle akşam salgılanan insülinin işlevi farklı oluyor. Akşam saatlerinde artık vücudumuzu ve organlarımızı çok fazla yormamamız, çok fazla çalıştırmamamız gerekiyor. Bu nedenle de aralıklı orucunuza lütfen ideal saatlerde uygulayın. Sabah ilk öğününüzü dokuz onda yapıyorsanız eğer akşam öğününüzü beş veya altıda yaparak bitirin. Eğer açlıkla ilgili bir sorun yaşamıyorsanız sekiz saatlik yeme sürecinizi birazcık daha daraltabilirsiniz. Yani sabah onda yediğinizde akşam altıda yemek yerine dört beş gibi akşam öğününüzü yiyip günü kapatabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınızda vücudunuz daha fazla yağ yakacak, organlarınız dinlenecek ve daha iyi bir sindirim sisteminiz olacaktır. Hazımsızlık sorunları yaşamayacaksınızdır ve bu diyeti uyguladığınız müddetçe maksimum düzeyde sonuç aldığınızı göreceksiniz. Lütfen aralıklı oruç yapıyorsanız uyguladığınız öğün saatlerinizi daha düzenli yapmaya çalışın. Gece çok geç saatlerde akşam öğününüzü tüketmeyin. Gün içerisinde yediklerime çok fazla dikkat ediyorum ama akşam yemeğim sekize dokuza kalıyor diyorsanız maalesef kilo veremezsiniz. Kilo verebilmek adına akşam öğününüzü erken saatlere çekmeniz gerekiyor. Bu besinleri tükettiğinizde kanda salgılanan insülinin bu besinleri vücudumuzun yağ yakması için enerjiye çevirmesi gerekiyor. Maalesef bu besinleri eğer göbek bölgesinde yağ olarak depolarsa biz maalesef kilo veremiyoruz. Bu nedenle de akşam çok geç saatlerde yemek yememeli. Akşam beş altı gibi son öğünümüzü yaparak günü kapatmalıyız. Kilo veremiyorsak aslında yaptığımız iki hatanın şu anda farkına vardık. E peki üçüncü hata ne olabilir? Üçüncü hata ise hızlı yemek ve az çiğnemek. Maalesef hızlı yediğimizde ne kadar yediğimizin farkına varmıyoruz ve çoğu zaman kendimizi özellikle de uzun süre aç bıraktıysak Tıkanırcasına yiyoruz ve gözümüzün önünde ne varsa asla porsiyon kontrolüne dikkat etmeden hepsini bitirmeye çalışıyoruz ve yemek yeme isteğimiz sonrasında da devam ediyor. Lütfen kendinizi uzun süre aç bırakmayın. Öğünlerinizi tüketirken küçük lokmalarla bol bol çiğneyerek yemeye çalışın. Çünkü bu sayede porsiyon kontrolünüz kolaylaşacak. Daha az yiyip daha çabuk doyacaksınız. Biz kilo vermek istiyorsak eğer gün içerisinde kalori açığını oluşturmamız gerekiyor. Kalori açığını oluşturmanın en kolay yolu da kendimizi aç bırakmadan yediklerimizi iyice çiğneyerek daha çabuk doygunluğumuzu sağlamaktır. Bu nedenle de yemek yerken bir lokmayı aldıktan sonra çatalınızı kaşığınızı bırakın ve yemeğinizi iyice çiğneyip ardından ikinci lokmayı almaya çalışın. Bunu yaptığınızda daha kolay kilo verdiğinizi göreceksiniz. Kilo veremeyenlerin yaptığı ortak özelliklerden bir tanesi de kana hızlı karışan gıdalarla beslenmek. Glisemik indeksi yüksek olan besinleri çok fazla tüketmemeniz gerekiyor. Beyaz ekmek, makarna, pirinç gibi glisemik indeksi yüksek besinler tükettiğinizde maalesef kan şekeri çok hızlı yükselecek ve salgılanan insülin nedeniyle, salgılanan hızlı insülin nedeniyle bu besinler vücudumuzda özellikle de göbek bölgesinde, karaciğerin etrafında yağ olarak depolanacaktır. Bu nedenle de glisemik indeksi düşük besinler tercih etmeye çalışın. Normal beyaz pirinç yerine bulgur pilavı tercih edin. Beyaz makarna yerine tahıllı makarna tercih edin. Beyaz ekmek yerine karabuğday ekmeği, ekşi mayalı ekmek, tam tahıllı veya tam buğday ekmeği tercih etmeye çalışın. Çünkü lif oranı bu besinlerin yükseldiği için ve glisemik indeksi düşük olduğu için kan şekeri bir anda pik yapmayacak ve yedikleriniz yağa dönüşmeyecektir. Vücudunuzun tükettiğiniz besinleri yakması için vücudunuza destek olun. Glisemik indeksi yüksek besinler tüketmek yerine glisemik indeksi düşük besinler tercih edin. Örneğin bir muz yemek yerine, çünkü muzun glisemik indeksi yüksektir, bir tane yeşil elma tüketin, bir tane şeftali tüketin. Bakın nasıl güzel kilolar vereceksiniz. Kilo veremeyenlerin yaptığı aslında diğer bir hata da hareket. Az hareket kalori açığının da yetersiz oluşmasına sebep oluyor. Kişi az hareket ettiği için vücudunda ödem artışları daha çok oluyor. Ee, gene az harekete bağlı olarak kendini kişi gün içerisinde daha yorgun ve halsiz, daha depresif hissedebiliyor. Bu yüzden de hareket aslında çok önemli. Çünkü hareket sayesinde gün içerisinde daha fazla kalori açığı oluşturabiliriz. Bazen danışanlarımla süreçlerine başlamadan önce konuştuklarımızda Tuğba Hanım diyeti çok güzel uygularım ama bana sakın spor demeyin, spor yapmayı hiç sevmiyorum diyorlar. Spor yapmaya zaman ayırmak istemiyorum diyorlar. Ama unutmayın ki spor yaptığınızda vücudunuzdaki serotonin seviyesi artacak. Kendinizi gün içerisinde çok daha enerjik ve dinç hissedeceksiniz. Hem de spora zaman ayırdığınız için, bir emek harcadığınız için yediklerinize ekstra dikkat edeceksiniz yediklerinize. Çünkü emeğinizin boşa gitmesini istemeyeceksiniz.
Bu yüzden de spor bizim için önemli. Özellikle de yemek yedikten bir bir buçuk saat sonra yapılan spor, insülinin gene vücudumuzda bu besinlerin enerjiye çevrilerek kaslar tarafından kullanılmasına yardımcı oluyor. Göbekte depolanmıyor. Veya sabah aç karnına yaptığınız spor da gene yağ dokusunun yanmasına yardımcı oluyor. Bunlara dikkat ettiğinizde çok daha hızlı ve etkili sonuçlar alabilirsiniz. Bu arada gece düzenli uyku uyumayanlar da maalesef hızlı bir şekilde sonuç alamıyorlar. Lütfen uyku düzeninize de çok dikkat edin. Gece uykuda açlık tokluk hormon salınımı olur. Eğer siz düzenli uyumuyorsanız maalesef gün içerisinde kendinizi çok daha halsiz ve yorgun hissedecek ve karbonhidrata olan eğiliminiz çok daha yüksek olacaktır. Daha fazla tatlı, çikolata, şeker yemek isteyeceksinizdir. Bu da kilo verme sürecinizi yavaşlatacaktır. Aslında bu temel taşlara dikkat ettiğinizde daha kolay kilo verebilirsiniz. Siz de eğer kilo verme sürecinizde zorlanıyorsanız bu zorlandığınız yerleri benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Birlikte neler yapabiliriz, nasıl çözüm yolları bulabiliriz sizlerle paylaşmak isterim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.